Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Borsada güzel bir gün geçirdik. Açıkçası bu kadar güzel bir gün geçireceğimizi ben de beklemiyordum. Ama iyi oldu tabii ki de, güvendiğimiz kağıtlardayız hala, Tüpraş'tayız hala, Şişe'deyiz. Keza işte Tava Havalimanlarını tutmaya çalışıyorum. Aygaz'da mümkün olduğunca eklemeye çalışıyorum. Yan kağıtlarda karlar aldım. Ayhan Kayan 14 Twitter hesabını takip ederseniz yatırım tavsiyesi olmadan kendi işlemlerimi çok da etkilemeden paylaşmaya da çalışıyorum. Yanılabilirim ki bu videonun devamında da bahsedeceğim. Mesela EYGYO'yu ben 20'den sattım. 21 oldu. Keza Özsub'u alamadım. Bunları ama Twitter'dan bahsetmiştim potansiyellerinden. Bu videoda da herkesin daha çok merak ettiği işte videonun kapağında da paylaştığım Göknur ne olacak o soruluyor. İşte Akfen bir ilk günü kapattı ama Akfen'de de soru işaretleri var. Onları da değineceğiz. Videoya başlayalım. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Öbür türlü analizleri de kaçırıyorsunuz. Akfen bomba gibi bir ilk gün geçirdi ve 88 milyon üzerinde bir emir var tavanda. Ben açıkçası kağıdın ucuz olduğunu söylemiştim ve tavan beklentim olduğunu da söylemiştim. Bununla ilgili bugün işte sence hangi şirket adlı Twitter hesabından ankette yapacağım. Akfen'de tabii ki de soru işaretleri var, soruluyor. Evet, bence de böyle pek etik olmayan şeyler yapılmış. Hani birçok kağıdın çok büyük çoğunluğu %10'u gibi ki 3 milyar TL'lik bir arzdan bahsediyoruz. Adamın elinde arkadaşlar 300 milyon TL'lik tek bir adamdan bahsediyorum. Yani yabancı kurumsala dediler ama orada göstermişler ne bileyim Bahamaları, orayı burayı. Gerçekten etik bulmadığımı söylemem lazım. Adamın elinde 300 milyon TL'lik hisse var ve bugün arkadaşlar %10 yükselerek 30 milyon TL karda şu an. Yarın sattığı gibi 30 milyon TL karda. Yani evet, Akfen ucuzdu. Fena bir şirket değil. Bunun incelemesini yaptım. Açıp inceleyebilirsiniz. Eksisi var, artısı var. Ama yarın da sattıktan sonra adam 33 milyon TL daha ekleyecek servetine. Yani böyle bir durum var. Evet, normal şartlarda gitmesi gereken bir hisse ama hisse dağılımından dolayı riskler var. Dikkatli olmak lazım. Ama şu an için bir sıkıntı görmüyorum ben. Hani yarın da tavanla kapayacaktır. Fiyat oturduktan sonra alınabilir. Ondan yana da bir sıkıntı görmüyorum. Ama bu hissede böyle bir 6. 7. günden sonra bir risk oluşacaktır, belirteyim. Göknur alt tavanı yaptı. Bugün bozdu. Ben dün ses kaydı atmıştım Telegram kanalımda ve demiştim tavandan emirle destekleyeceğim. Çok yüklü olmasa da güzel bir miktar tavandan emirim tutmuş. Tavandan emir ne demek? Yani ben açıkçası yarın da pozitif gibi bir şeyler bekliyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, anket yapmıştık. 600 kişi katılmış. %68'i tavan kapatır demiş. Taban kapatır diyenler var. Negatif kapatır diyenler, pozitif kapatır diyenler var. Bu anketin sonuna gün sonunda bakarsınız. Hani katılım fazla olan bir anket.
Keza Exxon videosu yapmıştım. Kanalıma girip bakabilirsiniz. O videonun 7,5. dakikasından sonra geçmiş halka arzlarda tavan bozduktan sonra hissenin ne olduğundan bahsetmiştim. Şimdi bugün çok görüyorum hocam sattım. Yani bence şu an satmak birazcık fevri bir hareket olurdu. Çünkü genelde ele avuca gelen şirketler, trend bu tabii ki de her zaman böyle devam etmez ancak genel olarak bozduktan sonra dahi bir miktarda bir şekilde o fiyatın üstüne çıkıyorlar. Yani Astor mesela 59 lira şu an arkadaşlar. Bakın ne zaman bozmuş? 28-27 lirada. 27 lirada bozan ne yapar? Şu fırsatı kaçırmış olur. Böyle böyle o Eksun Gıda'da bu inceledim. Mesela BV Sam bakın bozmuş ve şu an çok daha iyi fiyatta. Filan filan. Bu yüzden yarın ben Öksu'nun öyle eksilere geçti diyelim. Taban bozabilir. Bugün bozdu zaten. Yine bozabilir. Bir sıkıntı yok. Bozar. Düşer, eksi 3'lere düşer. Eksi 2'ye düşer. Eksi 5'e 6'ya düşer. Ama eksi 5'e 6'ya kaldıktan sonra alımla karşılaşır diye düşünüyorum. Pozitiflere gider diye düşünüyorum. Bir şekilde de tabana yakın olur. Yani gidip orada direkt tavana yakın olur. Gidip tabanda eksi 9'a kitlemez yarın Göknur. Onu söyleyeyim. Tabii ki de böyle kitlemez diyorum ama borsa bu. Yani gider bir saçma sapan haber olur. Düşer, onu bilemeyiz. Ama normal şartlarda ben Göknur'un öyle bir şekilde pozitife kapacağını düşünüyorum. Bugün de tavandan alanlar çok basit bir şekilde yarın satarsa da, çünkü kağıtlar bir el değiştirdi, %4-5 alır. Ama ben buna rağmen yarın satmayı düşünmüyorum. Belki tavan olursa satarım. Hani tavanda yakalarsam yarın, çünkü bugün aldım ben, hani öyle bir durum var, satarım. Ama dediğim gibi günü bilmiyorum, tavan kapatır diye düşünüyorum. Yani arzuluyorum. Bana ya hocam bir tahmin yap derseniz ben tavan kapatır, pazartesi bozar derdim. Onu söyleyeyim. Yani yarın satmak, yarın tavandan da satacağımı sanmıyorum. Ya belki bugün aldıklarımı satarım. Onu söyleyeyim. Yani sıkıntılı bir durum olduğunu düşünmüyorum. Astor arkadaşlar, Astor'da söylediklerimi yutuyorum. Trend devam ediyor. Astor iyi bir şirket zaten, şirketten yana hiçbir şüphe yok. Pahalı mı? Evet pahalı dedik ama diğer enerji şirketlerine göre pahalı mı? Hayır. Yani enerji şirketlerine göre fiyatı hala makul ama bence pahalı genel olarak söylersek. Ama enerji şirketlerinde belli bir trend var. Yani bu yüzden ben bu fiyattan almam. Bugün tavan yapmış bir hisse. Ben bu kumarı sevmiyorum. Hani ben garanti yatırımcıyım. Bana göre biraz kumara girer. Ben kumar yapmıyorum. Yatırım yapıyorum. Ama şu da var. Elimde olsaydı şu anda satmazdım. 5 günlük ortalama net bir şekilde bakın kaç, 54. Ya 5 günlük ortalama kırılmadığı müddetçe bu trenden de inmemek lazımmış. Bakın hiç kırmamış zaten.
Yani tebrik ederim yatırımcısını. Ben söyleyeyim. Ben 42-43'te satardım bunu. Ki zaten demiştim hani 40'tan sonra gitmez gibi videoda yapmıştım. Samimi olmak gerekirse. Düşüncede dedim iyi trend kırılıyor ama 5 günlük ortalamanın altına girmediği müddetçe elinde tutana öneririm. Elinde tutmayana ne derim? Ekran başındaysa alırsın, denersin. Yani ekran başındaysan. Ama diğer türlü bu fiyattan alayım ben aylarca unutayım dersen onu önermiyorum. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar Özsu Balık'la ilgili bir tweet atmıştım ben. Tweet serisi yapmıştım. Onu hemen göstereyim. Bakın yılı %7 ihracat oranıyla geçirdi. 2023 bilançosu ihracat oranına göre hala iyi. Net karı yaklaşık %10 kat, öz sermayesi de 3 kat arttı. Böyle bir şirket. İyi bir şirket. Gıda olarak iyi bir şirket. Zaten çıktığında da iyi demiştik. Fiyatı da geri çekildi ve demiştik ki dikdörtgenle gelirse alma gibi bir planımız var. Dikdörtgene geliyor gibi yaptı ama üstüne çıktı. Üstüne çıkarsa yeni bir plan yapmamız gerekecek. Yeni bir fiyat aralığı yapmamız gerekecek. Özsu bu ben uzun vadeli bu fiyattan alanın ki onu Twitter'da da söylemiştim. Uzun vadede alandan üzülmeyeceğini söylemiştim. Aynı şeyi düşünüyorum. Kısa vadeli de artık şu dikdörtgeni beklemektense 2-3 gün daha bu arada geçsin. Hani şuradan aşağıda inebilir bilmiyorum. Ama şu dikdörtgen eğer şu düşen trendin üstünde kalırsa arkadaşlar. Hani mobilden görülüyor mu bilmiyorum. Şu düşen trendin üstünde kalırsa ben Özsub'u başka bir B planı yapacağım. Ama altına inerse yine dikdörtgeni bekleyeceğim. Üstünde kalırsa da bir B planı yapacağım. Özsub'u beğeniyorum. EYGYO'yu 20'de sattım. 21 oldu. Hatta 20, 19 küsurlarda sattım. Telegram'da söylemiştim. Çok güzel paralar kazandık. Buradan aldık. Halka arzdan aldık sattık. Buradan aldık sattık. Buradan da aldık sattık. Bu kadar düşmemişti. 16 küsurdan aldık. Sattık. Gözüm yine EYGYO'da. Çünkü şu fiyatı hala benim için ucuzdur. Ha almayacağım. Yani şu fiyattan almayacağım. Ama 18'in altına sarkarsa EYGYO yani bir kriz ortamı olursa tekrardan almayı düşünüyorum. Gözümde EYGYO'da, bunu da belirtmek istedim. Ve bugün Telegram grubumda bir tane arkadaşım Penta'yı sordu. Hiç takip etmediğim, yani yıllardır öyle hiç Penta'ya ne bileyim 2-3 sene önce falan böyle bakıyordum. Zaten kağıdı sıkıntılı. Yani gider tavanlar yapar arda arda, sonra çıkar geri döner falan. Öyle bir kağıdı var. Karlılığı temel anlamda benim beğenmediğim. Yani kar edemeyen Penta tamam biliyoruz ama öyle ya daha iyi şirketler var. O yüzden bakmıyordum. Ama bir şekilde bu gelmiş 2020 Ekim ayında tavan serisi yapmış. Orada bir oynamışlar, bir şeyler yapmışlar. Millete itelemişler malı ve arkadaşlar şelale olmuş gidiyor. An itibariyle birkaç saat önce de açığa satış yasağı da geldi.
Açığa satış yasağı gelmesi bu düşüşü bir nebze rahatlatır. Eyvallah. Şimdi ben alın edin buralardan satın edin demek için yorum yapmayacağım. Çünkü buradan alanlar bir kumar oynamış. Yani şöyle samimi olmak gerekirse bu hissenin üzerinde oynamaya devam ederler mi? Ederler. Ama ben son finansallarına baktığıma göre bu hissenin yani şuralara tekrardan 80 liralara gelmesi, 56 liralara gelmesi vakit alır artık. Yani ortalama düşürmeye çalışanlar var. Bütün parasıyla penta alanlar var. Ya bu kumar. Şuradan da penta almayı düşünen çok kişi var. Hocam çok düşmüş alalım mı? Ya abi gerek yok, almayın. Ne hoşuna gitti? Sırf hocam çok düşmüş alınır mı? Hayır. Çok düşmüş diye bir hisse alınmaz. Bu hissenin kendini toparlaması, hacimli düşmüş. Ciddi satış var. Tamam, açığa satış kuralı geldi eyvallah ama kar yani bir şey yok. Şu kumardan lütfen vazgeçin. Bu hissenin evet tepki alabilir filan olur. Ama uzun vadeli öyle ortalama düşürmek, tutulması, etmesi bana birazcık kumar geliyor. Bunu kumar yapmayın, yatırım yapın. Yani hocam borsada garanti diye bir şey yoktur. Hayır vardır yani, net söyleyeyim, şişe 40 TL'den aşağı gelmez. Yani çok kötü şeyler olması lazım. Çok çok kötü şeyler olması lazım. Gelmez. Hayatta vermezler. Tüpraş 550 TL'den aşağı gelmiyor işte yani. Gelmez. Neden gelsin? Hayvan gibi kar eden şirket. Türk Hava Yolları. Pegasus 400 liradan aşağı olur mu? Olmaz. Penta olur ama. Penta. Gelelim. Penta buradan 16-17 liraya düşer mi? Düşebilir. Net düşebilir. 30 liraya çıkabilir mi? Çıkabilir. O zaman kumar. Yani bunu yapmayın. Lütfen kumar tarzı şey yapmayın. Bakın. Takipçim yazmış Telegram'da. 750K'dan 400K kalmış adamın birinin. Yani kağıdın hareketine bakın ya. Şu görsel benim dikkatimi çekti. Aynı günde atılmış Deniz Yatırım. 26 liradan alıyor. Akşamında 25 liradan satıyor. Bakın 500 bin nottan bahsediyoruz. Bu kağıtlardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Önce temele bakıyoruz, sonra tekneye bakıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beni Telegram'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. Kriptolarla ilgilenenler varsa da Binance videosunu izlemelerini öneririm. Kripto kanalımda başka bir kanaldır. O kanalda abone olmanızı öneririm. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakınız. Esenle kalın.